Ovaya beklenen yağmur bir türlü düşmedi, çiftçi yeraltı suyuna yüklendi. Konya Ovası'nın en önemli ekim alanlarına sahip Karapınar ilçesinde de kuraklık en büyük tehlike. Kıraç ekili alanlarda ürünlere biçer döver giremeyecek durumda, sulu tarımın yapıldığı yerlerde ise sürekli su kuyuları çalışıyor. 28 sulama kooperatifinin yer aldığı Karapınar'da bu kooperatiflere ait 502 adet su kuyusu bulunuyor.
Bizim kooperatifimiz 75 adet kooperatif kuyumuz vardır ve 42 bin dekara hitap etmekteyiz. Ve Karapınar'da aşağı yukarı 28 kooperatif var. Bunların da 503 adet kuyusu bulunmaktadır. Bilindiği üzere yazları sıcak ve kurak, kışları ise az yağış alan soğuk bir bölgede Konya bölgesi ve aynı zamanda en az yağış alan Karapınar bölgesinde yaşamaktayız ve bu yıl aynen ona tekabül etti.
Karapınar Merkez Sulama Kooperatifi Müdürü Necmettin Ocakçı, geçen yıl bu dönemlerde yağışların çok iyi olduğunu, çiftçilerin bir defa ürünlerini suladığını anımsattı ve ekledi.
Ekinlerimiz şu anda geçen yıl birinci suluyu daha sulamaktaydık. Bu sene şu anda üçüncü su, ekinlere üçüncü su verilmekte. Aynı zamanda baharlıklara hiç su vermemiştik. Daha yeni başlayacaktık baharlıklara suya. Fakat bu yağışların az olması sebebiyle gönem verdik ve aynı zamanda iki defa sulama yaparak mahsullerimizi anca çıkartabildik. Bu da geçen yıl ben baktım sistemlerimize 22 bin saat su çekmişken bu yıl tam %42.5, yani %43 gibi bir artışla 36 bin saat su çekmişiz.
Yağmurun düşmediği bölgede çiftçinin yeraltı sularına yönelmesi hem maliyeti artırıyor hem de bölge için büyük bir tehdit oluşturuyor.
Enerji biliyorsunuz bizim burada yerüstü suyumuz hiç yok. Hepsini yeraltı suyundan çekmekteyiz. Ve enerji saatimizde saat 70 lira. 70 lira bu çiftçi çok ve çok zor durumda. Tabii bilindiği üzere de kuraklıklar kıraçları tamamen vurmuş durumda. Kıraçlar artık oyun otlanır duruma gelmiş ve sürülüyor. Bu çiftçi şu an çok ve çok büyük zararda yani.
Bölgedeki çiftçiler de en azından sulanabilir durumdaki mahsulleri kurtarmanın derdinde.
Üçüncü suya dönüyoruz halihazır. Kuraklık perişan şu durumda.
Geçen sene
Geçen sene bir suyla kurtardıydık ekinleri. Bu sene üçüncü suladık. Daha da herhalde ister.